Arkadaşlar merhaba. Bugün sahilde dedektörle arama yapacağız. Şimdi gidiyoruz. Bakalım neler bulacağız. Ne? Açık açık. Su geçiriyor mu bu? Evet de su geçiriyor mu? Su.
Bak orada bir şey var. Kaz bakalım.
Demir gibi değil galiba. Ha, şunu ötüyor galiba. Evet. Oh. Ötüyor bana. Şurada bir yerde. Burada yok. Bunda da yok.
Öyle.
Hep gazoz kapağına rastlıyoruz ya.
Kapağı çıkabilir. Ha, bak. Bak bakalım. Kaz bakalım. Ha. Ver bakalım neymiş?
Bu ne?
Göster bakalım.
Bu ne?
Ver bakalım.
Arkada bir şey var.
Ha, şey bu süs.
Süs al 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 al. Evet. Al. Bir şey daha. <laughs> Kısa günün kârı. <laughs> Toka. İki tane bulabildik sadece yani.
He?
Sadece iki tane bir şey bulduk.
Tamam. Daha ne kadar?
Buralarda ötüyor ama. Kürek nerede? Ha, orada. Bir şey yok. Tamam.
Anlat bakalım.
Allah, bir şey bulduk.
Aa, burada ötüyor bir şey. Oha!
Göster bakalım.
<laughs> Orta kurşunu.
Kaç grammış?
Kaç gram ne bileyim.
Ver yazar onu. 40 gram.
40 gram. Ben nereye gidiyorum? Bak şöyle geziyordum. Arkadaşlar şu an sahilde ilk defa arıyoruz ve ikinci turumuzun çeyreğine falan geldik diye düşünüyorum ama <laughs> arıyoruz bakalım. Kurşun bulduk, orta kurşunu. Sonra süs eşyası bulduk, 1 lira bulduk, 1 lira bulduk, başka bir şey bulmadık yani. Hatırlıyorum. Arkadaşlar mera çok kirli. Hep gazoz kapağı çıkıyor, yok alüminyum folyo çıkıyor. Yani ben bunları dikkate almıyorum artık. Yani dikkatli arayacağım, onları da dikkate almayacağım. Yani ama yine de dikkatli olmamız gerekiyor. Arkadaşlar bugünümüz çok sakin geçti. <laughs> Arkadaşlar bugünkü hasılatımızda bunları bulduk.